Arkadaşlar selam. Ekonomi, siyaset, şehir gürültüsü, sosyal medyadan biraz uzaklaşmak için Kocaeli Gölcük Eriklitepe Tabiat Parkı'na kamp yapmaya geldik. Buradan tüm detayları aktarmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Kış ekipmanlarım çok sağlam olmadığı için bir süre kamp yapamadım. Ama telafi edeceğim. Bu arada kamp yeri bulmakta zorlanıyorum. Sizden bu konuda destek istiyorum. Kampa gitmek istediğiniz, merak ettiğiniz yerleri yoruma yazarsanız ben de inceleyip kamp yapmaya çalışacağım. Bu sürede hem video çekmiş hem de yeni yerler paylaşmış olurum. Burası İstanbul Anadolu yakasına araba ile bir buçuk saat uzaklıkta. Gölcüğün içinden geçtikten sonra otuz dakika tepeye tırmanıp ulaşıyorsunuz. Zaten konumu her videoda olduğu gibi açıklamalara bırakıyorum. Yollar çok güzeldi.
Otobüsle ulaşım var.
Rakım dokuz yüz yetmiş üzerinde oldukça yüksek. Sıcaklık ilkbaharda şehirle arasında altı yedi derece oynuyor. Uyku tulumlarını bu mevsimde mutlaka alın. Girişte güvenlik karşılıyor ve o kadar güvenli ki her yer kamera, tellerle çevrili. Hemen söyleyeyim, tuvaletler oldukça temiz. Tesis içinde mescit de mevcut. Masa, sandalye, çardak, çeşme var. Ama her ihtimale karşı masanızı, suyunuzu, yiyeceğinizi yanınızda getirin derim. Işıklandırma yeterli.
Bir restorantı da var. Ateş yakmak, ateş çukurunu getirirseniz serbest. Onun dışında ateş bölümleri var. Oralarda mangalınızı ve semaverinizi yakabilirsiniz. Kampçılar, bungalov evde kalanlar ve pikniğe gelenlerin yeri ayrı. Bu güzel düşünülmüş.
Biz hem yazın kampa hem kışın bungalova geldik. Bungalov da temiz ve keyifli ama kışın tadı başkaydı. O yüzden görüntüler genelde kıştan.
Karavana özel yer yok ama otoparkında konaklayabilirsiniz. Bence çocuk ve hayvanlarınız için oldukça ideal bir yer. Çocuklar için oyun parkı ve macera parkuru var. Burada bol bol enerjisini atacaktır. Kızak da kiralayabiliyorsunuz.
Arkadaşlar video işinize yaradıysa beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hatta ben sürekli kampa gidiyorum ya da ben kamp yeri bulmak zorlanıyorum diyorsan abone ol. Kanala daha da destek olmak istiyorsan arkadaşına, eşine, dostuna, annene, babana, kankine gönder. Belki bir kıvılcımla onlar da sizinle başlar, sizinle birlikte kampa gider. Bazen bir kıvılcıma bakar bu tarz etkinlikler. Arkadaşlar beğenin, abone olun, paylaşın. Gün bugün lütfen. Genel olarak etraf temiz ve evet tüm kriterleri sağladığı için puanım dokuz. İleride daha iyi olacağından hiç şüphem yok. Beğeni, yorum ve abonelikleriniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.